Herkese selam, hepiniz hoş geldiniz. Karakalem derslerimize devam ediyoruz. Bugün dudak çizimlerine geldik. Dudak çizimlerinde üç farklı açıdan dudaklarımızı çizip dersimizi bitireceğiz. Karşıdan bir dudak, çaprazdan ve yandan bir dudak çizerek bu dersimizi tamamlamış olacağız. Her dudak çiziminden sonra tonlamasını hızlı bir şekilde yapıp sonrasında da ışık gölge değerlerini nasıl verebilirsiniz bunları göreceksiniz. Ve bu derste detaya fazla inmeden teknik bir şekilde hızlı bir şekilde işleyeceğiz. Bilginiz olsun. Sorularınız olursa alt tarafa yorumlarda belirtebilirsiniz, cevaplayacağım. Haydi bakalım, dersimiz zaten uzun. Fazla söze gerek yok. Dersimize geçelim. Evet dostlar, görmüş olduğunuz kağıdımıza üst tarafa karşıdan, altına çaprazdan, bir altına da yandan bir dudak çizimiyle bu çalışmamızı bitirmiş olacağız. Hızlı bir şekilde sizlere bu çalışmaları nasıl yapabileceğinizi referans bir şekilde sizlere göstermiş olacağım. Aynı hızlı bir şekilde sizlere bu çalışmaları tarayıp bitirmiş ve tonlamış olacağız. Bilginiz olsun. Hadi bakalım başlayalım. Üst tarafta ne yapıyorum? Karşıdan bir dudak çizimi oluşturacağım. Karşıdan bir dudak çizimi oluşturabilmem için öncelikle dış formunu belirlemem lazım. Bunu da yatay bir çizgi atarak başlıyorum. Yatay çizgimi attım ve bu yatay çizgimi tam ortadan ikiye bölecek şekilde dikey bir şekilde ayırıyorum. Atmış olduğum çizgilerin uzunluklarına dikkat edin. Bakın bunun uzunluğu neredeyse bunun yarısı kadar falan. Dudağımızı çizerken üç tane elips kullanacağız. Ve bunları referans olarak kullanıp sonrasında da dudağımızın genel hatlarını ortaya koymuş olacağız dostlar. Peki bu elipsleri nereye koyacağız? Şimdi biliyorsunuz üst dudağımızda şu kısımda bir elips oluşturmam gerekiyor bu kısma. Aynı bu büyüklükte bir tane de yan tarafına bu elipsten oluşturmam gerekiyor bakın. Oluşturduktan sonra bu ikisinin uzunluğu kadar buraya elips bir form daha vermem gerekiyor şu çizgimin uzunluğunda. Evet. Görmüş olduğunuz bu çizgileri bastırmadan çiziyorum. Neden? Bunlar referans çizgilerim. Şu an eskiz atıyoruz. Hızlı bir şekilde sizlere dudak formunun nasıl oluşacağını göstereceğiz. Evet, şimdi görmüş olduğunuz şurada bakın bir tane kavis oluştu. Bu kavisi ben oluşturuyorum. Ve bu kavisi oluşturduktan sonra görmüş olduğunuz gibi buradan dudağımın üst kısmının çizgisini çekmiş ve kenar kısmına birleştirmiş oluyorum. Aynı şekilde diğer tarafta birleştiriyorum. Şuradaki mesafeyle şuradaki mesafe olabildiğince eşit yapmaya çalışın arkadaşlar.
Bu yuvarlakların genel itibariyle yukarıya olan şişkinliğini arttırırsanız dudağınız daha dolgun bir şekilde çizmiş olacaksınız. Unutmayın. Şimdi buradaki elipsimi görüyorsunuz. Elipsim şuradan itibaren olması lazım. Hemen fazlalığı siliyorum. Şimdi dikkat ediyorum. Bunun da alt kısımdan çok hafif bir şekilde ne yapıyorum? Yan tarafa doğru çekiyorum. Fakat sonuna kadar birleştirmeyeceğim. Sadece alt tarafın gölgesini veriyorum. Bakın. Dudağımın dış formunu ufak da olsa oluşturmuş oldum. Bakın dikkat ederseniz. Evet. Bu şekilde bir yapı ortaya çıkıyor. Sonrasında bakın dudağımız buradaki çizgisi dümdüz bir şekilde değil. Dudağımız buralarda bakın kavisler var. Bu kavislerden kaynaklı şurada hafiften alt tarafa doğru iniyorum. Buradan çok az bir şey iniyorum. Şuradaki gibi aynı. İndikten sonra burada buradaki kavisimi şu şekilde yapıp burayı şöyle vermiş oluyorum bakın. Evet. Ve benim dudağımın genel itibariyle dış formu ortaya çıkmış oldu. Burada benim şimdi ne yapmam lazım? Ufak da olsa hızlı bir şekilde tonlamaya başlayalım. Hadi bakalım görelim. Dudağımın hangi noktalarına ışık geliyor? Hangi noktalarını daha fazla koyu bir şekilde tonlamam lazım? Sizlere buraları gösterelim. Şimdi dudağımız genel itibariyle üstten bir ışık almaktan. Portrelere baktığınız zaman portre çizimlerinde en fazla ışık ya çaprazdan gelir ya karşıdan gelir ya sol taraftan gelmekte. Ondan dolayı genel itibariyle dudağımızın üst kısımları bakın şu kısımlar aydınlık bir şekilde kalacak genel itibariyle. Yine aynı şekilde burada ufak tefek böyle yansımalarımız olacak. Öyle değil mi? Neden? Çünkü dudağımız burada iç kısma doğru bir kıvrım göstermekte. Şimdi ben genel itibariyle nereleri tonlamam lazım? Hemen anlatmaya başlayalım. Tonlamaya nereden başlıyorum? Dudağımın hemen şu kısımlarından başlıyorum. Bu kısımlar koyu olacak. Çünkü iki dudağımın alt dudak ve üst dudağın birleşim noktası burası ve bu araya ışık çok az bir şekilde gelmekte. Ne yapıyorum? Bu çizgimin üst kısımlarını hafiften tonluyorum. Bakın. Hafiften tonluyorum. Ve bu kısma geldiğimde şurada bakın şu şekilde bir yapı mevcut. Bakın buradaki referans elipslerimi kullanırsak elipslerimin üst kısmından bu formu oluşturabilmem için benim bu tonlamamı şu şekilde vermem gerekiyor. Unutmayın. Şu kısımlar birazcık daha koyu olacak. Şimdilik ben ne yapıyorum? Tonlamamı hızlı bir şekilde yapmam gerekiyor. Diğerlerini hızlı bir şekilde sizlere aktarabilmem için diğer çalışmaları.
Evet, üst kısımlar ne yaptım? Hafiften tonladım. Şimdi geldim yine aynı şekilde bu kısım üstten ışık aldığı için buralar hafiften bıraktım. Şimdi birazdan dağıtma kalemimle ne yapacağım? Dağıtacağım ve daha gerçekçi, daha realistik bir dudak çizimi ortaya koymuş olacağız. Şimdi alt dudağa geçiyorum. Alt dudağımda alt kısmında bir gölgelendirme ortaya koymuş olacağım. Şimdi şu şekilde bir yapıya bürüyorum. Bakın şu kısımlar biraz daha fazla. Dikkat ederseniz alt kısımlarda yoğun bir gölge var. Üstlere doğru da açılmaya başlayacak. Evet. Şimdi geçiş yapmaya başlıyorum. Bakın bu şekilde ufak tefek ne yapıyorum? Geçişlerimi sağlıyorum. Yukarıya doğru bakın. Dudağımın alt kısmından başlıyorum ve yukarıya doğru yine çekmeye başlıyorum. Bakın. Şimdi biz bunu yaptık ama burada çok ciddi bir beyazlık kaldı farkındaysanız. Üst dudağımın gölgesi alt dudağıma düşmekte. O yüzden burada yapmam gereken ne? Hafif de olsa bu kısma da bir... Evet dostlar. Şimdi üst kısımda şu pürüzsüzlüğü bir sağlayalım. Sonrasında da ışığını vermeye başlayacağım. Yavaş yavaş dudağı daha gerçekçi bir noktaya çekeceğiz sonrasında. Üst kısımdaki referans çizgilerimi bir silelim bakalım. Evet. Şimdi dostlar görmüş olduğunuz gibi alt tonlamamızı yaptık. Biliyorsunuz dudağımızın kırışıklıkları mevcut. Bu kırışıklıkları da hafif bir şekilde vermeye başlıyorum. Bakın şu şekilde dudağımın kırışıklıklarını üst taraftakileri yukarıya doğru ve kendi yönüne doğru veriyorum. Evet, şimdi alt kısımdaki kırışıklıklarımı veriyorum. Buradan sonrasında ne yapmam gerekiyor? Işık noktalarını vermem gerekiyor arkadaşlar. Bakın dudağımı oluşturduk. Ufak da olsa bazı noktaları hafiften silmem gerekiyor benim. Şimdi dikkatli bir şekilde bakarsanız dudağımızın üst noktasında şu kısımlarda ufak da olsa ışıklarımız mevcut olacak. Çok küçük bir şekilde buralara dokunmam gerekiyor. Benim buradaki çatlaklarımın birçoğunda aslında dudağımız ıslak bir yapıya sahip olduğu için buralarda ufak tefek böyle parlamalar söz konusu olacaktır. Dudağımın alt kısımlarında aynı şekilde alt dudağımızda yine ufak da olsa burada neler mevcut? Şu şekilde parlamalar mevcut bakın. Aslında bu kısımlar şu şekilde hafif de mesela yanlamasına bir şekilde bir ışık süzmesi de ortaya koyabilirsiniz ki dudağımız sürekli bu şekilde parçalı parçalı değil, bazen ışık süzmesi yanlamasına bir şekilde ortaya koyabiliyor. Ondan dolayı bu şekilde bir ışık süzmesi de ortaya koyabilirsiniz. Bunun aynı şekilde şuraya da şu şekilde gelecek bir yapıya bürüdük. Alt dudağımızın alt kısma vermiş olduğu bir gölge mevcut. Bu gölgeyi ne yapacağım?
Birazcık keskinleştireceğim ve alt dudağımı biraz daha kalınlaştıracağım aslında bak. Kalınlaştırırsam daha bir gerçekçi, daha böyle doygun bir dudak ortaya koyabilirim. Ve artık alt kısma doğru ne yapacağım? Ufak da olsa buraya örnek veriyorum. Sağ üst köşeden geldiğini düşünelim. Şuradan itibaren koyu bir şekilde gölgemi alt tarafa hafiften düşürmem gerekiyor bakın. Şu kısımları gölgeyle vermem gerekiyor. Çizgiyle vermeyeceksiniz kesinlikle. Hafiften gölgeyle vereceksiniz bu bölümleri. Koyuluklarım fazlasıyla mevcut. Üst bölgede özellikle. Dudağımın burnuma giden kısmında bir, burada hafif bir şekilde fark ettiyseniz şu iki bölümün arasında bir çukurumuz mevcut. Bu çukurumuzu da ışığımız eğer buradan geliyorsa neresi gölge olacak? Bu kısım. Bu kısım daha gölge olacak. Daha fazla gölge olacak. O yüzden şu kısmı hafiften tonlayacağım. Ve eğer ışık buradan yine gelmeye devam ediyorsa şu kısmı çok hafif de olsa tonlamam gerekiyor bak. Çok az bir şekilde. Kağıdımın beyazlığını kullanmayı kesinlikle unutmuyorum. Bu çok önemli bir şey. Bu kısımlara hafiften dokunacağım. Çünkü dudağım bu noktalarda nasıl? Şu kenar kısımlar alt tarafa doğru hafiften şu şekilde inmekte. Buraların yoğunluğunu hafiften alıyorum. Koyuluğunu. Dudağımın buradaki yansımalarını hafiften belirginleştiriyorum. Evet. Dudağımın dış hatlarını da şu şekilde vermiş oluyorum. Çene bölgeme geldiğim zaman şurada yine ufak bir gölgemin yoğunluğu var. O gölgemin yoğunluğunu verdikten sonra çene bölgem alt kısma doğru oluşmaya başlayacak. Şuraya da hafiften dokunayım. Şuradaki keskinlik çok fazla. O keskinliği yumuşatacağım ve böylelikle karşıdan dudak çizimini bu şekilde bitirmiş olacağım. Şimdi ne yapıyoruz? İkinci dudak çizimimize geliyoruz. İkinci dudak çizimimiz nasıldı? Çaprazdan bir dudak çizimi. Hadi bakalım. Şimdi ona odaklanalım. Şimdi görmüş olduğunuz gibi aynı şekilde çizgimi şu şekilde atıyorum ama unutmayın birazcık kavisli olacak bu. Çünkü çaprazdan görüyoruz. Yüzümüz dümdüz değil. Hafiften bir kavis mevcut. Kavisimi ufaktan veriyorum. Verdikten sonra karşıdan çizimde tam ortadan bölüyordum. Burada ise hangi tarafa doğru dönük olmasını istiyorsanız o taraftan çizginizi böleceksiniz. Dudağım bu tarafa doğru dönük olacak yani. Şimdi üst tarafta yapmış olduğumuz gibi elipslerimizi nasıl kullanmamız gerekiyor burada? Hadi şimdi de bunu görelim. Elipsimi buraya yerleştirdim. Doğru mu? Buradaki elipsim nasıl olması gerekiyor? Buradaki elipsim biraz daha yuvarlak gibi oluyor. Bunun sebebi dudağım arka tarafa doğru kıvrılarak gitmekte. Yine üst tarafı ne yaptım? Burada şu şekilde bir kıvrımla iki elipsimi bağladım. Sonrasında buradan çıktım ve nereye doğru?
Dudağımın alt kısmına doğru geldim. Şu kısma doğru. Ve bu dudağımı ne yapıyorum? Buradaki çizgimde şu şekilde bağlıyorum. Dikkat edin, bağladım. Sonrasında dostlar alt tarafımı ne yapıyorum? Buradaki bölümü olabildiğince üç boyutta algılamaya çalışıyorum. Buradaki elipsimi ne yaptım? Bu şekilde oluşturdum. Burayı ne kadar geniş yaparsanız o kadar dolgun bir dudak ortaya koyarsınız. Bu sizin tercihiniz. Size referans olarak gösterdiğim için rastgele bir şekilde sizlere bu büyüklükte oluşturmuş oldum. Şimdi buradan sonra ne yapmamız lazım? Buradan sonra yine bakın dikkat ederseniz şu şekilde alt dudağımı çekmiş bulunmaktayım. Şimdi şu an çok fazla belli olmuyor ne olduğu, öyle değil mi? Yaptıkça daha da ortaya çıkacak. Şimdi şuradan itibaren ne yaptım ben? Çizgimi şu şekilde aldım. Buradaki referans çizgimden alt tarafa doğru indim hafiften. Çünkü burada bir kavis vardı. Nasıldı? Bakın şu şekilde geliyor. Yukarıya doğru hafiften çıkıp aşağıya doğru şöyle iniyordu. Aynı olayı burada yapacağız. Hafiften yukarıya doğru çıktı. Üst dudağımın ön tarafındaki o yuvarlak burada. Ve buradan sonra ne yapıyorum? Kıvrımı hafif bir şekilde oluşturdum. Sonrasında alt dudağımı şu şekilde oluşturduktan sonra dudağımı tonlamaya başlayabilirim aslında. Dudağımı tonladıkça dudağın kendi yapısı çok daha iyi bir şekilde ortaya çıkmaya başlayacak. Şimdi tonlamadan önce sizlere şunu da göstermek istiyorum. Dikkat ederseniz yönünü ve referans çizgilerimi daha doğru bir şekilde oluşturursam hem sizin görüş açınızda güzelleşecek hem de daha iyi algılayacaksınız olayın nasıl olduğunu. Bakın dudağımın üst kısmını oluşturdum, öyle değil mi? Burnumun geldiği kısım neresi? Bu kısım bakın dikkat ederseniz. Sonrasında arka taraftan bakın buradan dudağım geliyor ve şu kısımlara doğru da gölgelerim iniyor. Şimdi ben burada ufak da olsa bir tonlamaya başlayalım bakalım. Yavaştan dudağımız ortaya çıkacak mı? Ne yapıyordum? Üst dudağımın alt kısımlarını ufak da olsa tonlamaya başladım. Şimdi ne yapıyorum? Yine aynı şekilde alt dudağımın alt kısımlarını ufaktan dokunmam gerekiyor. Dağıtma kalemimi alıyorum ve dağıtmaya başlıyorum. Hafif bir tonlama yaptıktan sonra dudağımı keskinleştirmeye başlıyorum. Kesişim noktasından başladım dudağımı. Evet, bu şekilde verdim. Şimdi burayı tonlamayı öyle bir yapmam lazım ki ne olması gerekiyor? Dudağımın şekli daha realistik bir şekilde çıksın. O zaman benim burada şunu yapmam gerekiyor. Buradaki kısımları tonlamamı şu şekilde yapmam. Şu kısma geldiğimde bu kısmı şu şekilde algılayabilmem gerekiyor bakın. Ön kısım neresi? Dudağımın şu kısmı. Dudağımın ön kısmının çizgisel olarak şu şekilde gitmekte. O zaman ben bunu bu şekilde algılayarak bunun tonlama noktalarını bu şekilde belirliyorum. Evet, çizgilerime dikkat edin. Şu kısımlara geldikten sonra şu şekilde dönüyorum. Buralar bu şekilde derken burada hafiften ne yapmış oluyorum? Bakın burada kıvırmış oluyorum. Şu kısımları tonlamaya başlıyorum bakın. Alt kısımlara koyu bir şekilde çıktım.
Dudağımın şu kısımlarını tonluyorum. Tonlamaları çektim. Üst dudağımın yansımasını bu kısımlara verdim. Vermiş olduğum tonlamayı dağıtmaya başlıyorum. Bakın. Güzel bir şekilde tonladım. Dudağımın bu kısmını şu kısımla birleştirdim bakın. Ama neyle? Tonlamayla birleştiriyorum. Herhangi bir çizgi yok. Unutmayın bunu. Hatta buradaki tonlama o kadar az olması gerekiyor ki kağıdımın beyazlığıyla karışması gerekiyor. O yüzden şu alandaki tonlama kısmını hafiften bakın siliyorum. Şimdi dış kısımlara biz bu tonlamaları verdiğimiz takdirde dudak çok daha anlaşılır, çok daha doğru bir şekilde gözümüze gözükmeye başlayacak. Tam şu ortadaki referans çizgimi de sileyim. Orada çizgi şeklinde gözükmesin. Ve ışık gölge ufak tefek vermem gerekiyor şimdi. Üst kısımlara ufak da olsa dokunabilirim. Evet, bakın. Dudağımın uç kısımlarına şöyle dokunabilirim. Dudağımın bu kısımlarına artık nasıl bir form vermem gerekiyorsa burada bir kavis var bakın. Arka tarafa doğru gidiyor. O kavisi de bu şekilde vermiş oluyorum. Ve verdiğim takdirde ne oluyor? Dudağımın şekli ortaya çıkmış oluyor. Evet, şu alt kısmın şu kısımlar çok koyu olması gerekiyor. Çünkü arka tarafta kalıyor ve arka tarafta kalmasıyla beraber buraya fazla ışık gelmiyor. Bu dudak çatlaklarımı da verdikten sonra bu kısımları da daha gerçekçi olması için ne yaptım? Şu an ezmiş bulunmaktayım. Üst kısımları da aynı şekilde. Dudağımın üst noktasındaki geçişi ne yapacağım? Kağıdımla vermem gerekiyor ve böylelikle dudağımın genel formunu da bu şekilde oluşturmuş olacağım. Buradaki koyu noktaları verdim. Burnuma giden o çöküntüyü vermiş oldum. Sonrasında burnumdan gelen o yansıma ile beraber dış hatları vermiş oldum. Bakın bir önceki dersimize burun çizimiyle alakalı çalışmalarımızı görebilirsiniz. Dudağımızın alt kısmındaki gölgeyi ne yapıyorum? Yavaş yavaş vermiş oluyorum. Tabii ki şu kısımlara doğru da dağılan bir ışık süzmesi mevcut. Dudağımızın bu kısmında bakın ne var? Ufak da olsa bir gölgemiz mevcut olacak. Evet, bu şekilde yandan bir dudak çizimini de ufak tefek tonlamalarımızla bitirmiş olacağız. Burnumuzun bağlantı noktasıyla beraber gelen gölgelerimizi de şu şekilde düşürdük. Dudağımın alt noktasına ufak da olsa gölgeyi düşüp sonrasında da dudağımı bu şekilde bitirmiş oluyorum. Haydi bakalım şimdi yandan bir dudak çizimine geçelim. Yandan bir dudak çizimi ise birazcık daha kolay aslında. Çünkü çizgimi buraya attığımı farz edin. Çizgimi buraya attım. Dikey bir şekilde bu kez çizgimin direkt kenar kısmından ne yapıyorum? Bölmüş oluyorum. Evet. Sonrasında ne yapıyorum? Yuvarlağımı artık bir tane olarak görüyorum. Burada bir yuvarlağım var. Bir de alt tarafta bir yuvarlağım var. Yuvarlak dediğim elips.
Bunu oluşturduktan sonra şu kısımda hafif bir kavis vereceğim. Bakın yukarıya doğru. Çok hafiften bir kavis vereceğim. Dudağımın ön kısmını oluşturuyorum. Üst dudağını. Sonrasında alt dudağını oluşturduktan sonra tekrardan ufak da olsa bir içeriye çekeceğim. Bakın dikkatli bir şekilde izleyin. Ufaktan aşağıya doğru çekip çene bölgemi oluşturmuş olacağım. Sonrasında da zaten dudağımın birleştiği noktayı şu şekilde belirleyip üst dudağımı da buradan şu şekilde alıp bu kısmı biraz daha alt kısma doğru, şuradaki çizgimi biraz daha alt kısma doğru aldıktan sonra şöyle bir kavis verip sonrasında dudağımı oluşturacağım. Üst dudağım hafiften ön tarafa doğru biliyorsunuz düşmüş olacak şöyle. Alt dudağımı hafiften kapatacak bu kısmı ve ben bunu şu şekilde çekmiş olacağım. Şu bölgeye bir gölge girmem gerekiyor. Sonrasında da genel itibariyle şu kısımlar gölge biliyorsunuz. Her zaman buradaki üst dudağımızın alt kısımları ve alt dudağımızın alt kısımları genel itibariyle gölge alıyor. Tonlamaya başlıyorum hızlı bir şekilde. Ne yapıyorum? Yine istersem çatlaklarımı daha da belirgin hale getirebiliyorum. Bakın bu şekilde, değil mi? Fazla aşırıya kaçmamamız gerekiyor dudaklarımızın çatlaklarını. Alt kısımda ne yapıyorum? Yine bu kısımlara koyu bir şekilde girip şu kısımlara geldikçe hafiften artık koyulu kesiyorum. Üstteki dudağın gölgesini alt tarafa doğru bıraktım. Şimdi ortadaki çizgimi belirgin bir şekilde oluşturmam gerekiyor ki dudağımın alt dudak ve üst dudak birbirine karışmasın. Şu şekilde dudağımı oluşturdum. Üst dudağımı çok hafiften ön tarafa doğru çıkartıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Üst bölgedeki çizgimi çektim. Alt bölgedeki çizgimi şu şekilde çekip sonrasında da bakın tam çenemin altına gelen kısımdaki o gölgeyi de şu şekilde vermiş oluyorum. Kağıt kalemimi geçip daha da pürüzsüz bir hale getiriyorum dudağımı. Daha gerçekçi gözüksün diye. Evet. Tonlamamı dağıtıyorum. Dudağımın üst bölgesinde ufak bir gölge bırakmam gerekiyor. Çünkü burnumdan gelen bir gölge ve aynı zamanda dudağımın bu iki elipsinin üst kısımdaki şuradaki boşluk, buradaki boşluğa dikkat edin. Şurada hafiften vermem gerekiyor onu da. Yalnız dikkat edin, dudağımın hemen üst kısmında şu şekilde bir boşluk bırakmam gerekiyor. Çok ufak bir şekilde. Ve kağıdımı yine beyazlığını kullanarak ne yapacağım? Buradaki geçişi hafif bir şekilde vermem gerekiyor. Referans çizgilerimi sildikten sonra çok daha temiz bir dudak ortaya çıkmış olacak. Şu bölgeye dikkat edin. Bu bölgede şöyle bir hafif çöküntü olur. Bu bölgedeki keskinliği olabildiğince alıyorum. Bakın aldıktan sonra ne yapıyorum? Dudak kısmına doğru yaymaya başlıyorum bu çöküntüyü. Burnumun üst kısmında ne var? Şurada mesela burnum var diyelim. Burnumun kenar kısımlarından gelen hafif bir gölge var burada biliyorsunuz. O hafif gölgeyi şu şekilde bastırmadan yan tarafa doğru çıkmaya çalışıyorum. Yumuşak bir şekilde ne yapacağım? Geçişi sağlamış olacağım iç kısma doğru. Evet. Bu şekilde sağladım.
Şimdi dikkat edin. Bakın burası yüz yuvarlak yaptık. Tam anlamıyla yandan. Bunu çok hafif çaprazdan bir bakışa çevirirsek nasıl yapmamız lazım? Bu kısmı sildim. Bakın dikkat edin. Şu kısma çok az bir ufacık bir kavis verdim. Dudağımın buradaki kavisini şu şekilde oluşturdum. Şimdi buradaki kısımda üst taraftaki bu referans çizgimi siliyorum. Şu kenardaki referans çizgilerimi sileceğim. Şuradaki boşluğumu oluşturuyorum. Burnumun genel itibariyle üst kısmının, yani burnumun alt kısmının çizgisini şu şekilde vermiş oldum. Şu kısımda yumuşak bir dokunuş yapmam gerekiyor. Dudağımdaki çatlakları bir tık böyle abartarak daha gerçekçi bir noktaya çekebilirim. Öyle değil mi? Şu kısımları birazcık daha almam gerekiyor benim. Ne demiştik? Dudağımın kenar kısımlarını çizmemem gerekiyor. Oralara tonlamayla ufak tefek çizgiyi belirginleştirmem gerekiyor. O yüzden ben ne yaptım burayı? Ufak da olsa hafiften sildim. Ve bu şekilde yandan dudağımızın genel yapısını oluşturmuş olduk arkadaşlar. Evet dostlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Görmüş olduğunuz gibi çalışmalarımızı yaptık ve bu çalışmalarımız sonucunda sizler de göstermiş olduğumuz bu teknikleri kullanarak ne yapabilirsiniz? Kendi dudaklarınızı çizebilirsiniz. Daha detaylı çizimler yapabilirdik fakat dediğimiz gibi sizlere gereken teknik bilgileri hızlı bir şekilde aktarmamız gerektiğinden bu şekilde bir ders oldu. Yine faydalı olduğunu düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa ve destek olmak isterseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak için de zil butonuna basabilirsiniz. Ben Furkan Koçak. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sanatla kalınız efendim.